Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Apo ve Alev aşkı ne kadar sürecek soruları çokça geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sevgili olduklarını açıkladıktan sonra aileleri tarafından büyük tepki gören bu çiftiniz önümüzdeki bölümlerde aşklarını daha da yaşayacaklar mı yoksa bir ayrılıkla mı sonuçlanacak soruları çokça geliyor. Arkadaşlar Alev ve Apo aşkının ömrü kısa olacak diyebiliriz. Çünkü daha ilk günden bazı çatırdamalar yaşandı diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar Apo Alev'i çünkü pembe gibi biliyor. Tabii ki de pembe gibi olmadığını anlayınca geçinemeyecekler arkadaşlar. Anlaşamayan bu çiftimiz hem de aileleri tarafından dışlandıkları için daha fazla bu ilişkiyi sürdüremeyecekler ve boşanma kararı alacaklarını, daha da daha doğrusu boşanmadan evlenme kararı almayacaklar. Bunu da buradan belirtiyorum arkadaşlar. Tekrar evine dönmeye çalışacak. Bu sefer ise Pembe kendisini istemeyeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.